Fevzi abi düğünün hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun.
Gene köylülerimizle buluştuk. Yemeğimizi de yedik. Akşam eğlence nerede? Garden'da mı?
Garden, Garden düğün salonu.
Garden düğün salonunda köylülerimizi duyurduk ama bir kez daha bu videoyu yayınlayalım, duyuralım. Akşam da bekliyoruz.
Buyurun gelin, bekliyoruz.
Evet. Namık sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Köye gideceğiz. Bir de köyde düğünümüz var ya.
Var köyde düğünümüz.
Evet.
Amcamın kızının var.
Yani ben hanımın dayısı kız oluyor. Oraya da gideceğiz galiba mecbur.
Yani
Önce Fevzi abimizi bir ağırlayalım öyle. Evet, İbrahim abim burada. Evet, köylülerimiz herkes burada. Öyle herkes burada. Şöyle yemekçileri de gösterelim. Çay bölümü bu tarafta arkadaşlar. Çay içecek olanlar bu tarafta. Havun abi hayırlı olsun düğünün.
Benim işim gezmek.
Köylülerimize hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hadi bakalım.
Hoş geldin. İyi mi?
Hadi hoşça kalın.
Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyiz şükür. Sen sorma.
İyiyiz biz de akrabanın düğününe geldik.
Hadi hayırlı yolculuk.
Bir de köye gideceğiz. Köyde de var düğün.
Evet biz de.
Ha, siz de gideceksiniz değil mi?
Biz gitmeyeceğiz.
Ha, biz iki tarafı gönülleyeceğiz gari akraba ya o da. Hayırlı olsun bakalım tekrar düğününüz. Yusuf Hanım hoş geldin. Evet. Süleyman Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Eğilik eğilik şöyle köylerimizi çekeyim şöyle bir. Yunus abi, Hüseyin hoş geldiniz. Ahmet abi sen de hoş geldin. İyisin değil mi?
Allah çok şükür, hamdolsun.
Şöyle kısa bir video olsa koyayım dedim yani. Fevzi abim düğününe.
Korku hatıra olur abi.
He? Hatıra olur değil mi abi? Ha.
Zulüm ma zulüm ma bu işin ucunda.
Geçen lokma çeker, yer ki çektik bak güzel oldu.
İyi oldu.
He. Evet arkadaşlar köylülerimiz hep burada. Şu an haber olmayan varsa bunu YouTube'da paylaşacağız. Oradan da gören gelebilir. Düğün başladı.